Arkadaşlar ejderha jessie geldi. Bence harika ejderha jessie. Arada videodan kulübeden gelenler var galiba çünkü 99 kişi olduk. Ha. Neyse. Şimdi el atalım bir ejderha jessie'yle. Şöyle yerleşeyim. Ses çıkıyorsa yani büyük ihtimal çıkıyor, özür dilerim. Devam. Bir de bu gelmişti, Barbar Kral Bull. O da güzel kostüm aslında. O da ücretsizdi. Benim hani geldi zaten. Aa, can. Ben de bir çaktım oradan. Sen al onu kardeş. Öleceksin ya. Ölürsün. Ölmedi. Çünkü canı azdı o yüzden dedim ama içecek. Bu sefer öldü. Bu sefer öldü, ben kaçar. Evet, takıldım duvara. Ben de sandıktan oynamak zor. Gel bakayım, tamam. Burada da adam yok. Oğlum neredesiniz? Adamlar yok bildiğin yani. Yani boş yere çim yapma oralara ya. Oha! Ne oluyor lan? Çim koyman iyi olmuş. Şimdi vazgeçtim. Aynen. Ben de ejderha. Kuş sessiz o kuş. Lan oğlum. Tam da bağıracak zamanı buldum. Neyse ben şuraya bilerek öleyim. Videoyu bir duraklatayım. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Kuşu susturdum. Tekrar bağırır herhalde. Ve işte karşınızda ejderha jessie. Ama 27 oldum. Ne ara? Ben hiç bakmıyordum oraya. Yok, vermedi. Peki ya oranlarımız kaç? Oranla bakma yerlerini bilmeyenlere ben göstereyim. Oran karakter çıkma oranına büyük kutu buradan. Mesela efsanevi 2. Gizemli 0 nokta işte şey. Ya bir nani ver ya.
Yani vermedi gitti. Şimdi birazcık da gelecek karakterlerden konuşalım. Önce bir Brawl TV. Mesela ne gelebilir? Bir karakter var. Adı Belly. Kupayını uzatıp o karakteri 20.000 kupaya getirebilirler. Kupayını da 20.000 kupada yer aldı belki. Ama bence bir karakter, hangi karakter bilmiyorum ama bir karakteri 10.000 kupaya getirin. Elimizde kaldı yani kupa yolu. Hiç düşünmüyorlar. Hep ender yani. Hep gizemli, efsanevi ya da destansı. Hiç kupa yolu değil. Süper ender geldi. Hiç ender gelmiyor bir de. Orası da var. Adamlar iyi oynuyor yalnız. Ben kuşatmada çok iyi değilim. Neden yüz kanım yok? Canım istemedi. Ana robot çok hasar veremedi. Ay, yanlışlıkla sesini açtım. Bu arada TikTok kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ay, takip etmeyi işte. Onu da hemen göstereyim. Ben bir videoyu duraklattım. İşte burada TikTok kanalım var. İsmini kağıda yazabilirsiniz. Çünkü çok uzun ismim. Gerçekten güzel videolar paylaşıyorum yani. Mesela şunu izleyin. Ya da vazgeçin.
Bu gece sokaklar panikte, hadise, yaraba, araba, her şey yolunda. Sakin ol, uğraşma, rahat dur, konuşma.
Harika.
Oynamak gibi bayağı
Hah bak. Bu videoyu çekmeden önce bunu çektim. Bu videoyu çekmeden önce birkaç dakika önce bunu çektim.
Oynamak gibi bayağı.
Kawasaki, let's go Barbie, Kickdown mit 70 auf eure Party.
Bu arada bu bende Leon yok. Bu kuzenimin videosu.
She's my rock, bust at the
İşte bu çok güzel oldu. Bu şarkı.
with the pop, shout be wet, dope in the pot. She's my rock.
Burada doğum günü kutlu olsun dedim. Ya sanki koltuk karşısında gölge yoktu sanki. Siz bilirsiniz de. Bak Frank'in kupasını ben buldum. Bakın. Şurada en altta 496 görüyor musunuz? Tek seferde tutturdum.
She heard I rap, I'm curving that thotty, no time for that.
Kafalar.
Tops on my ass, I'm doing a dash, be race on.
Bayağı videom var zaten.
Burada belki Juan var. Durun bir dakika. Bu arada kuzenimi takip etmeyi unutmayın. Utku Artist. Çıkar zaten. Bakın orada 70 taşlık kod veriyor. Kesinlikle. Bilene veriyor yani. Ya kuş yine mi? Tamam, tekrar sürdüm. Orada onun videoları var. Bakın bu videoyu benden aldı. Bu videoyu benden aldı. Neyse ben izletmeyeyim, siz zaten bulursunuz benim şeyimden. Burada var işte bayağı. Görüşürüz, video bu kadardı. 7 dakika olmuş. Birazcık daha uzatalım ya. 10 olsun. Yok ya. 7 olsun. 7 olsun.